Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ın belki ilk videosudur, belki de ikinci videosudur. Hangisini daha önce yayınlarım bilmiyorum. Ee, videosundayız işte bir tane. Ee, bugün Icebox'ta tam gaz oynuyoruz. Ee, yine karakterimi Cypher olarak seçtim. Ee, zaten Cypher, Sova, bir başka bir karakteri de oynamıyorum zaten. Zaten yeni başladığım için çok da karakterim yok. Ee, oyunumuz başlasın. Oo, bizdeki yüz yirmi sekiz level.
Burada bazı cevap.
Oyunumuz açıldı. Şöyle Ghost ve şunlardan da birer tane alacağım. Şimdi bu haritada oynamışlığım bayağı var. İleriden sağ yapıp orayı ben tutuyordum B'yi. Ha bir dakika. Dur dur. Şuradan şurayı tarıyorduk. Buradan ileri sağydı. Ha. Tamamdır. Şimdi buraya bir tane kamerayı atmam lazım da. Şuraya kamerayı atsam nasıl görüyor?
Bak buraya çok yakıştı.
Çok güzel görüyorsun ha. Ama ileriden daha çok adam çıkacak da. Bir sonraki tur oraya doğru atarız. Güzel. Diğer özellikleri şu an atacak bir yer alan bulamadım. Şimdi bir yandan şuraya bir yandan da burayı şey yapacağız. Kontrol edeceğiz. Buradan adam çıkarsa, aa, oo, bir dakika, orta. Ortaya çok fena giriliyor. Şu oraya ne kadar gider? Aha.
Kafes tetiklendi. Dolduruyorum.
Tamam, güzel gitti. Alamadım lan, onu nasıl alamadım ben ya?
Bir düşman kaldı.
Burada da biri var.
Bir dakika, bunun eğimi daha güzelmiş lan.
Yakar!
Allah. Ne oluyor lan? Ben niye chat açamıyorum ya?
Ne oldu kanki? Yetmedi mi? Burası.
Videoyu mu acaba bir şeyler yaptım?
İşaretimle.
Yo. Ya slash N T yazacak. N T miydi? Aa, unuttum zaten kolu. N T'ydi, N T. N T işte ya. Allah Allah. Kendimle çalışıyorum ya. Şimdi. Ben başka haritayla karıştırdım burayı ya. Ya da farklı tarafını mı karıştırdım acaba? Şimdi. O oradan direkt adam gelmiş. Tamam, bir dakika.
Yemci.
Aldık mı onu, aldık. Bu adam benim blokladığı için.
Gözlere dikkat!
Tamam.
Ejderha.
İki kişi.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Oo, bir dakika. Flash'ı ben yedim arkadaşlar.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Yanlış yapıyorsunuz.
Dolduruyorum.
Adamlara güzel baskın attık ha.
Hızlı hızlı.
Sanki bir şey bakacağım. Enter yapınca niye açamadım?
Ben kaçar.
Açılıyor.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Daha demin açamadım ya.
Hızlı hızlı.
Şunu adam zannettim. Biz hangi taraftık ya?
Gidiyorum.
Savunucu muyduk?
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Aha. Nerede adam? Alamadım.
Dolduruyorum.
İki kilimiz var, idare eder. İmha ediyormuşuz, onu da öğrendim. Ben bunu hep karıştırıyorum ya. Bakalım.
Dalga mı geçiyorsun?
Evet, bir dalga geçiyor da.
Ben kaçar.
Oy. İki kill güzel aldık da.
Savaşmayı bırak. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Ben yine öldüm. Şimdi ortadan çok geliyorlar ya. Normalde B'yi tutardım. B'den gelirlerdi. Bu adamlar ortadan geliyor. Benim ortaya kamerayı kurmam lazım ama kamerayı çok kuracak bir yer bulamadım.
Ben kaçar.
Şu tuzağı şuraya atamıyorum ya.
Dolduruyorum.
Düz değil diye mi ya?
Bu buraya.
Şuraya atayım en azından şöyle. Ya da bir dakika şuraya.
Alın size.
Tamam. Allah. Abo yedim.
Zıplayalım. Kafes tetiklendi.
Güzel. Abo ya oğlum şu flashları atmayın kardeşim, ben yiyorum ya. Abo bu adam da öldü. Ultim var.
Spike yerleştirildi.
Bir dakika. Al. Vallahi aldım. Geri dön, geri dön. Adam var.
Bir düşman kaldı.
F.
Kafes tetiklendi.
Kaç buradan. Şöyle gel. Bunu da aldım. Çok iyiyim be. İşte bu direkt dört kill çok güzel. Tamam. Ee, ilk video arkadaşlar bu olacak büyük ihtimal.
Ultim hazır. İyi denemeydi aptal.
Çünkü geçen iki, iki adam almıştım.
Dolduruyorum.
O yüzden videonun ilk eli bu olabilir.
Bu yarının son turu.
Bu arada arkadaşlar videoda çok konuşamıyorsam özür dilerim. Çünkü oyuna biraz odak olmam gerekiyor. Mesela Minecraft oynarken bu kadar odak olmama gerek yok.
Hızlı hızlı.
E özelliğimi benim bir yere atmam lazım ama. Şuraya atayım E'yi.
Şu şuraya.
Sonra bıçakla geri dönebilirsem.
Biz şuradan bulalım.
Güldük eğlendik.
Hı.
Ölme vakti. Bu iş bende.
Aha.
Dolduruyorum.
Şuradan biri mi geçti ya?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Tamam devam.
Hızlı hızlı.
Oo, orada bayağı adam var. Bir dakika.
Biri düştü. Ultim hazır. Şu hadi bakalım.
Dikkat dikkat.
Kafes tetiklendi.
Spike yerleştirildi.
Spike'ı nereye yerleştirdiler? B'de göremiyorum. Şurada adam var da. Ah! Görmedim. Arkaladı. Aga be. Kazanır mıyız acaba? Ama yine aynı şekilde B'ye kamera atacağım. Anlaşılan B'ye kuruyorlar.
Gidiyorum.
Hmm, acaba A'ya mı kurdular mı? Yavaşladı. Aha.
Ayakta kalan son oyuncu.
O da öldü. Spike patladı herhalde. Aga be. Neyse hep kazanacak değiliz ya.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi hadi hadi.
Taraf değiştik.
Eşya al, paraları ez.
Şundan birer tane. Şu özelliğini daha iyi kullanabilirim belki. Heh, benim dediğim yer burasıydı. Haritanın tersinden başlamışız. Da adamlar buraya gelir mi? Hep site'de geziyorlar da. Ha, birinci olmak biraz zor da. En azından ikinciliği almışız ya. Şimdi kamerayı güzel bir yere kurarsak adamları bayağı etkisiz hale getirebilirim. Mesela şunun üstüne gibi ama diğer taraf tabii ki. Gel bakalım. Aa, adamlar var. Şuraya atacaksın. Tamamdır. Nerede? Aha orada.
Beklemem lazım.
Kamerayı buldu, kırdı orada.
Tuzağım yok edildi.
Oğlum bu bütün attığım özellikleri yok ediyor ama olmaz. Oo, öleceğim.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Abo bir ve üç mü?
Geçmiş olsun, yapacak hiçbir şey yok. Adam benim kameramı falan hepsini kırdı ya aga be.
Nereye gidelim boyut gezgin?
O zaman buradan biraz gitmek tehlikeli.
Hadi hadi hadi.
Başka bir yerden gitmem lazım. Buradan değil de şuradan girsem. Adamlar şuradan çıkacak. Ya da şuradan. Kamerayı atarsam şuraya. Üst tarafa atsam daha belirsiz olur mu?
Ben kaçar. Çekilin yoldan.
Şöyle. Tamam, böyle kontrol ederiz. Tamam. Şimdi arada bir kontrol etmek lazım. Şunu alalım.
Spike B'de düştü.
Tamam. Arkalanmıyoruz değil mi? Arkadan gelirsek sıkıntı. Tamam. Oo, bu ileride sağda, ileride sağda. Bunun ikisi de gitti. Tamam, gördüm adamı.
Av başladı.
Gidiyorum. Yem çıktı.
Spike yerleştirdik. Güzel. Çık şuradan. Aa, adam solda.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Yandı bitti.
Güzel. Aa, arkalandım yine lan.
Ayakta kalan son oyun.
Hadi lan, hadi. Spike ne kadar ilerledi onun sesini algılayamıyorum şu an. İşte bu. Adamsın. beş kill. Üçüncülüğe düşmüşüz ama iyiyiz yine, iyiyiz.
Son sayı.
Avuçlarım kaşındı. Hadi
Hızlı hızlı.
Ee, çek Guardian.
başlayalım artık.
Al şunları. Al şunu. Tamam, win bizde. Şimdi kamerayı daha etkili koyabilir miydim acaba diye bir düşünüyorum ama bence güzel yere koydum ya. İlk turda işe yaramamış olabilir de.
Şimdi tezgahı nereye kursam?
Aslında ben bir tane map'te kamerayı çok güzel koyuyordum da.
Ben kaçar. Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Hmm, bayağı patlama. Aha.
Gölge çıkıyor.
Bir dakika. Burada kamerayı iş yapar.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Spike A'da düştü. Okey.
Ultim hazır.
Şimdi bakalım. Aha. Ya yüzde sıfır mı isabet kardeşim ya? Hiç vurabildim mi lan acaba?
Buradayım.
Ben fark etmedim mi? Slash. Ah be, yine yapamadım.
Ayakta kalan son oyun. Spike A'da düştü.
Yani hiç olmadı. Allah bir dakika. Şunu bir yapayım. Ulan bunun da kurusunu alalım.
Beşli bela.
Seste bir değişiklik olmuş olabilir de şu an tekrar düzelttim arkadaşlar.
İster beş tane, ister elli tane. Bana lazım. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Şimdi kamerayı daha faydalı kullanabilir miyim diye düşünüyorum da. A'dan gideceğim bu sefer.
Ben kaçar.
Belki şunun üstüne koysam fark eder mi? Deneyeceğim bir dakika. İş yapar mı acaba? Niye koyamıyorum? Çok mu uzak?
Hadi biraz hareket.
Oo bir dakika. Burası güzel oldu.
Spike B'de düştü.
Spike B'de mi düştü nasıl?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Aha şu solda adam var.
Gözlere dikkat. Yürü git.
Tamam. Güzel.
Pardon bro.
At şuraya. At şuraya bir tane.
Bir düşman kaldı.
Şöyle. Güzel gidiyoruz. Diğer adam nerede?
Spike bende.
Bir dakika onu bulmamız lazım. Ya da şunun spike kurması lazım.
Son otuz saniye.
Spike'ı yerleştir.
Tamam, spike kuruyoruz. Ben şuraya bir Q yapayım.
Kafes tetiklendi.
Tamam. E'den de şurayı kontrol ederiz. Şurada da kendimi güvende bırakayım. Güzel. Adam gelecek mi gelmeyecek mi buradan görürüz. Arada şöyle bir bakalım da. Ne olur ne olmaz. Şu aşağıdan gelirse falan görürüz en azından.
Hmm, geliyor, gelmiyor. Şuradan nereye gidiyor? Şöyle. Aha adam gelmiş. İyi işte bu. Kazandık.
Saldıranlar kazandı.
İyi güzel.
Sakın geri döneyim demeyin. Sizi pişman ederim.
G G'mizi de yazalım. Tamamdır. Şöyle telefonun ekranını açtım. Video bu kadardı arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Ee, bu büyük ihtimal arkadaşlar evet. Hmm, Valorant'ın ilk videosuydu. Daha böyle hangi içerik tarzında videoların gelmesini istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Ee, Steam'den e, oyunlarımız falan da var arkadaşlar. Yani oradan oyunlar yükleyerek yeni yeni videolar çekebilirim. Mesela Poppy Playtime videosu gelebilir. Chapter birin. Ee, böyle videolar gelebilir arkadaşlar. Ee, size onu da söyleyeyim. Ee, o zaman bu videoluk benden bu kadar.